Merhabalar arkadaşlar, ben Şefika Yamaç. Bugün sizlere nicel araştırma yönteminin bir alt başlığı olan ilişkisel yani korelasyonel araştırma modelini aktaracağım. İlişkisel model nedir? İlişkisel model iki ya da daha fazla değişken arasındaki ilişkinin yönünü ve düzeyini inceleyen bir araştırma modelidir. Bu araştırma modelinin en temel özelliklerinden biri araştırmacı değişkenleri asla müdahale etmez, onları doğal haliyle gözlemler ve bu modelde nedensellik iddiası taşımaz. Sadece değişkenlerin arasındaki ilişkiyi ortaya koyar. Mesela günde içilen kahve miktarı ile kalp çarpıntısı sıklığı arasındaki ilişki var mı? Bu bizim bir değişkenleri inceleme sorumuz olsun. Burada iki değişkenin arasındaki ilişkiye bakar. Pozitif ya da negatif ya da aralarında bir ilişki var mı? Ama asla kahve çarpıntıya neden olduğunu ya da olmadığını gibi bir söylemde bulunmaz. Neden sonuç çıkarımı yapmaz. Ki ne tür araştırma soruları yanıtlanır? Mesela kişilerin öğrenim düzeyleri arttıkça aylık gelirleri artar mı? Öğrencilerin derse katılım düzeyleriyle ders başarıları arasında ilişkileri var mı? Çalışanların iş tatmini arttıkça işten ayrılma davranışları azalır mı gibi. Eğer soruları akademik kaynaklı görüyorsanız ilişkisel model kullanılıyordur. Değişkenler arasındaki ilişkisel örüntüleri keşfetmeyi amaçlar ve müdahale gerektirmeden gözlemsel veri toplama yöntemine dayanır. Peki, ilişkisel modelde veri çözümlemesinde genellikle korelasyona dayalı teknikler kullanılır. Burada korelasyon ne? Buna biraz bakmak gerekiyor. Korelasyon iki değişken arasındaki ilişkinin yönünü ve düzeyi hakkında bize bilgi veren istatistiksel bir ölçüttür aslında. Korelasyonun katsayısı R ile gösterilir. -1 ve artı 1 arasında bir değer alır. İlişkinin hem gücünü hem de yönünü gösterir. Yani korelasyonun katsayısı ya da R'yi 2.8 ile nitelendiremeyiz. Ya -1 ya da 1'in arasındaki bir sayı olması gerekiyor. Eğer R artı 1 ise pozitif bir ilişki vardır. Eğer R eksi 1 ise negatif bir ilişki vardır. Sıfırsa ya da sıfıra sıfırsa herhangi bir ilişki yoktur. Ama yakınsa zayıf ya da doğrusal olmayan bir ilişki vardır. Yani aslında burada R'nin katsayısı bizim için önemli. Artı ya da eksi ise bize bu yönde bilgi verir. Peki korelasyonları nasıl yorumlamamız gerekiyor? Pozitif korelasyon iki değişkende birine x diyelim, diğerine y diyelim. Eğer x artarken y artıyorsa pozitif bir korelasyon vardır. Aynı şekilde x artarken y azalıyorsa, yani aralarında doğrusal bir ilişki varsa burada pozitif korelasyon vardır. Örneğin çalışanların iş tatmini arttıkça iş performansı da artıyorsa, yani ikisi de arttığı için pozitif bir korelasyon oluyor. Ama değişkenlerden x azalırken y artıyorsa ya da y azalırken x artıyorsa, ters bir orantı varsa burada negatif bir korelasyon vardır. Örneğin çalışan tükenmişliği arttıkça işten ayrılma niyeti de azalmaktadır. Hiç ilişki de olmayabilir, sıfır oluyor. Ama eğer sıfıra yakın bir korelasyon buluyorsak, burada aralarında ilişki yok dememiz yanlış olur. Sıfıra yakınsa genellikle zayıf bir ilişki vardır diye nitelendirmeliyiz. Mesela öğrencilerin yaşları ile teknolojiye olan ilgisi arasında doğrusal bir ilişki saptanmaya da bilir.
Peki korelasyon türleri nedir? Birincisi keşfedici korelasyon. Keşfedici korelasyon adından da anlayacağımız üzere araştırmacı değişkenler arasında daha önce belirlenmemiş olabilecek ilişkileri keşfetmeye çalışır. Bu tür araştırmalar ilişkiyi tanımlamak ve ileride yapılacak yordayıcı ve deneysel çalışmalar için ön bilgi sağlamak amacıyla yapılır. Mesela bir araştırmacı öğretmenlerin mesleki motivasyon düzeyleri ile örgüsel bağlılıkları arasında bir ilişki olup olmadığını merak ediyorsa keşfedici korelasyonu bunu araştırabilir. İkincisi de yordayıcı korelasyondur. Yordayıcı korelasyon önce değişkenler arasında ilişki belirlenir. Daha sonra da değişkenler üzerinde diğer değişkenin durumu yordanır. Yani yordamak yaklaşık değerini tahmin edilir. Burada ilk ne yapıyoruz? Değişkenler arasında korelasyonu hesaplıyoruz. Sonra bir değişkenin değerlerini kullanarak değerini tahmin etmeye çalışıyoruz. Yeni gözlemler için yaklaşık değerler öngörülebilir. Ama burada çok önemli bir detay var. Burada yordamak nedensellik anlamına gelmez kesinlikle. Mesela öğrencilerin derse katılım düzeyleri arasında ders başarıları yordanır mı? Şimdi yüksek katılım gösteren öğrencilerin başarı notlarını tahmin edebiliriz. Ama şunu diyemeyiz. Katılım başarının nedenidir diyemeyiz. Sadece başarıyı tahmin etmede bize bilgi sağlar. Peki korelasyon uygulaması nasıl oluyor? İlk değişkenler dikkatli bir şekilde seçilmesi lazım. Kuramsal gerekçeleri olması lazım. Rastgele değişken seçimi yapamayız. Sonra verileri güvenli ve geçerli bir şekilde toplamalıyız. Ölçüm hataları korelasyonu etkiler. Her bireyin, yani her değişkenin X ve Y puanlarını belirlemeliyiz. Korelasyon katsayılarını hesaplamalıyız ve buna yönelik ilişkinin yönünü ve düzeyine göre yorumlar yapabiliriz. Peki de her araştırmada olduğu gibi burada da gizliliğe, dürüstlüğe ve doğru raporlamak bizim için çok önemli. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle ilişkisel araştırma modeli nedensellik gibi sunulmamalı. Ben bu çalışmayı yaparken ekranda gördüğünüz kaynakçalardan yararlandım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.